Madem arıya yaklaştın, balı değil iğneyi düşün. Düşün düşün ona göre davran. Yaklaş ama yavaş ol, yavaş yavaş. Haddini bil, haddini bil. Balı tatmak istiyorsan önce acıyı göze al. Acıyı göze al. Acılara katlan, sızılara katlan. Ona katlan, buna katlan. Katlan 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 katlan. Katlan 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 katlan. Bak uzaktan bana geziyom yat'lan. Seni gidi kara cahil, seni gidi zır cahil, seni gidi kır cahil. Git bir kuaföre boyat saçlarını, adımı söyle de ilgilensinler, bugün bendensin.